Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle Lepistes akvaryumumla karşınızdayım. Lepistes tankımla. Şöyle gösterelim son durumu. Yavrularımızı görüyorsunuz. Bayağı alıştılar. Bak. Bakın şöyle göstereyim. Küçücük yeni doğmuş yavrular var. Yani benim lepisteslerimi biliyorsunuzdur. Önceden, önceki videolarımı izlediyseniz baya baya yavruları yiyorlardı. Ee, gerekli proteinsel e, ihtiyaçlarını karşıladığımız zaman yemiyorlar arkadaşlar. Belli bir süre, bir de hacim olduktan sonra, belli bir hacim olduktan sonra yemiyorlar. Öyle söyleyeyim. Yani yakalayamıyorlar daha doğrusu. Hatta bazı e, proteinsel e, takviyemiz fazla kaçan balıklarımız da var. Şöyle göstereyim. Bakın kuyrukları kızarmış. Şu şekilde göstereyim. Şu da arkada var. Kaçıyor bakın. Kuyruğunu kapmışlar herhalde onunla. Ama çok küçük bir iz var. Şöyle göstereyim. Sağlam balıklarımız var ya. Yavruları biliyorsunuz e, e, bayağı küçüklerdi bunlar. Eski videolarımdan hatırlarsınız. Şu, şu ve nerede bakalım o kızımız? Yaşlı bir kızımız vardı bizim. Bakayım görebilirsem. Belki de siz gördünüz, ben göremedim. Kayıplarda. Aa, şu ısıtıcının orada. Şöyle bakayım. Erkek var hatta yanında da bir tane. Çok mu parlıyor? Evet, çok parlıyor ama oradaki dişimiz ısıtıcının oraya kaçmış. Sağlık sorunları yok arkadaşlar. Bu balıkların ben hiç balık almadım ondan sonra. Bu gördüğünüz gibi bak çöpçülerimiz de yaşıyor. Ee, hiç balık almadım. Çöpçülerimiz yalnız bayağı büyüdü. Bunların sayısını arttıracağım. Ee, ama bir dışarı çıkamadım. Gidemedim. Alışveriş yapamadım hiç. Ee, bu yüzden bakmadan da hiçbir şey almak istemiyorum. dört albino, dört de komando almak istiyorum. Bilmem, fazla da gelebilir belki. Ona göre ayarlarım ben bir şeyler. Ee, Lepistes akvaryumu bitkili ve suyun sert olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu e, taşlarla ben sağlamaya çalışıyorum. Ayrıca salyangozlar için de e, suyun sert olması, e, suyu değerlerinin sert olması çok önemli. E, P H'ı düşük olmaması gerekiyor. Şöyle göstereyim. E, bu bitkilerimiz de e, Emre kardeşimizden geldi. Yani gelmişti zaten. Vardı da benim elma salyangozlarım iyiydi. Şimdi büyükleri aldım başka bir yere. Başka bir akvaryumumu aldım. E, küçükler var burada yavrular. Çok bir zararlarını görmedim şimdi bitkilere karşı. Yeni iki, bir iki günlük bitkilerde çok şeyler yok. Şu dalımızın üstünde bu şey dut dalı, pardon dut demişim. Üzüm. Ee, üzüm dalı.
Daha fazla üzüm dalı koymayı düşünüyorum. Bakalım eğer köye gidebilirsem düşmüş üzüm dallarından bulup kaynatıp koyacağım. Çok daha bir güzel görüntü oluşur. Tam tür bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine. Türlerini tam bilmiyorum. Pistiyamız vardı. Pistiyalarımız şey oldu. Şurada bitkimiz sökülmüş. Dikerim ben onları. Şöyle lepisteslerimizi tekrar göstereyim. Kırma e, bu lepisteslerin hepsi. Şunun kuyruğuna ne oldu diyeceksiniz. Bunu e, bir ara transgenetikler vardı arkadaşlar burada. Transgenetikler yedi. Yani kaptı. Zarar verebilir. Siz de sakın koymayın bence. Yani bu transgenetik tetralar zaten arkadaşlar, e, pardon transgenetik demişim. Çoğu tetra türü. Çoğu kendi içlerine de e, kuyruk, birbirlerinin kuyruklarını yiyebiliyorlar. Yani birbirlerinin kuyruklarına karşı bir e, atakta bulunabiliyorlar. Benden size tavsiye, bence koymayın. Ne olur ne olmaz. Zaten eğer tetranız varsa, tetralarınız varsa daha doğrusu, bakın kuyruklarına, genelde böyle şey vardır. Yani bir yırtılma, bir e, nasıl anlatayım size? E, tam kuyruk değildir. Az buçuk yenmiştir. Düşmüştür. O, o kendi işlerinde yapıyorlar. Alışkanlık diye diyeyim ben ona. Lepisteslerin yanında olmaması gerekiyor kuyrukları için. Lepistes balığına da bakın, misal bu erkeğimiz çok, yani nasıl diyeyim, böyle beş altı aydır bende. Ee, dişlerde dişiyle dişiye kur yapamıyor düzgün. Çiftleşemiyor da, zorlanıyor kuyruğu taşırken. Ama böyle e, bazı üreticiler var. Hepsi için demiyorum. E, güzellik olsun diye, sadece güzellik diye o hayvanı çöpe atabiliyorlar. E, öyle olmamasını isteriz biz. Hobiciyiz çünkü biz. Yazık günah, bu hayvanlar eziyet görmemeli. Şunları da göstereyim, tontonlar. Bayağı güzel tasarım et, elde etmeye çalıştım. Taşlarla falan. Hem yavrular yeni doğsa bile, yenmeye çalışsa bile ki yani doğal seçilimde illa az buçuk yeniyorlar. Onlar da e, can sağlığı artık. Yaşayanlar var ama bakın şurada küçük küçük yavrular var, görüyorsunuz. Onlar da yenebilirdi ama yenmemiş. Yakalayamamışlar. Çünkü bu yavruların hepsi arkadaşlar bu akvaryumda büyüdü. Kesinlikle başka bir yer almadım. Ne rafya kullandım. Bitki bile yok gördüğünüz üzere. Alışık. Alışık yani balıklarımız.
İsteyene veriyorum. Ya Ordu'da olan arkadaşlar gelip e, benden alabilir. Adi salyangozumuz da şurada. Bakayım eğer gösterebilirsem. Adiler çok çabuk yumurtluyor ya. Takır takır yumurtluyor ya. Ben adi adi yumurtaları e, zaten adi arkadaşlar her yerde bulabilirsiniz. Bakın şurada ramşon var. Şurada da adi var. İkisi de adi familyasının arkadaşlar. Yani çift cinsiyetliler. Yumurta, yumurta, ha, e, yani yumurta dizimleri bile aynı. Çok çabuk üreyen, gerekli besini aldıklarına çok çabuk üreyen canlılar. Son durum gibi bir şey yaptık arkadaşlar. Ee, bakalım. Şurada bakın küçük. Yeni doğmuş yavrular var. Taşların arasında ya, güzel güzel yaşıyorlar. Bakın şurada bitkinin arasında da var. Mosumuzun arasında da var. Şu üstünde geçenlerde bir nitrat patlaması oldu. Akvaryumu buraya taşıdım. Ee, yer değişikliği falan filan. Taşırken e, kumdan dolayı arkadaşlar kum kalktı falan. Nitrat patladı. Yani alttaki pislik dışarıya çıktı. Baktım simsiyah, hemen su değişimi falan yaptım da fayda etmedi tabi. Pipo full çalıştı o gün. Hemen daha bir gün içinde hemen düzeliverdi. Pipo bayağı sağlam. Bir de e, hava taşı var ya arkadaşlar, hava taşı vurdukça kaldırıyor bütün pisliği. Şu, onun üstünde de bir tane elma salyangozu yavrumuz var. Şöyle göstereyim. Küçücük. Aslan parçası. Balıklarımız gerçekten çok güzel olmaya başladı. Bakalım, erkek sayımız çok fazla. Dişiler de şimdi arkadan geliyor. Şunlar hep dişi bakın. Şurada gördükleriniz şunlar, şu, şu dişi hep onlar. Hepsini ben kendim büyüttüm. Damızlıklardan bir iki tane almıştım. Şunu, şunu. Bir de onun dişisi vardı. Şu erkeği aldım. Şu arkadakini. Şu dişiyi aldım. O da orada dalgadan dolayı. Çıkar az sonra orada. Ee, bir de onun şunun dişisi vardı. Nerede o? Tam göremiyorum. Şurada. Bu dişiyi de aldım. Gerisi full benim yavrum. Ha bir de şu sarı var. Gold Tuxedo kurması. Onda da proteinsel takviyemiz fazla gelmiş. Gördüğünüz gibi. Kızarmış kuyruk. Geçenlerde bir denemem vardı. Bu bildiğiniz çöp kovaları var ya. Ee, onların içine atmıştım yazın bir iki tane. Baya yani sivrisinek larvaları falan oluştu içinde. Hayvanlar yemekten şişti yani. Ben size diyeyim on tane, siz deyin elli tane, ba- bayağı yediler yani. Gün içinde bile on tane rahat yiyorlardı. Ee, o ne yapıyor ya? Elmayı çıkarıyor o da dışarıya. Dur bakayım. Ha, şurada. Işığımız bir garip geldi.
Bu şekilde arkadaşlar şu anki hava, e, burada e, adını unuttum. Motorumuz var. Şurada kablolar. Şu ilk baştaki led kablosu, ısıtıcı kablosu var. Bu yüz watt. Şu an yirmi sekiz derece, yirmi altı derece arası. Suyumuz da bayağı iyi. O yüzden aktifler bayağı. Bunlar da pastel kırması arkadaşlar. Kendi yavrum. Ben böyle kırma daha çok seviyorum. Balığın kendi karakteri oluyor. Yani kimli oluyor. Hiçbiri birbirine benzemiyor en azından. Şu da şu onunla beraber aynı renk varyetesi. Şu giden. O ve şu. Hepsi birbirinden güzel açıkçası. Bakalım. Abi şuraya çıkmış dişimiz bakın. O da yeni doğum yaptı sanırsam. O yüzden biraz stresli. Ya, toparlar bir gün içinde. Bir iki gün içinde. Yem yemeye falan başlasın. Kendine gelir aslan parçası. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Ee, anlattım anlatabileceğim kadar. Ya göstermiş oldum en azından. Akvaryum altmış litre. İşte evet altmış litre. Böyle bitkileri arttırmayı düşünüyorum ama salyangozlar arkadaşlar, elma salyangozlar olunca e, bitki kalmıyor. Çöpçülerimiz de e, sürü davranışları göstermeye başlıyor ama yapacağım bir şey yok. Şu an dışarı çıkamıyorum. Yasaklar falan. Ama alacağım. Yani sayıyı arttıracağım. Çöpçüler çok hoşuma gidiyor çünkü. E, cayimiz vardı arkadaşlar. Cayimizi kaybettim. Yani ne olduğunu anlamadım. Öldü birdenbire. E, ya bazen anlayamayabiliyoruz. Yani hastalık hastalık demişim. Böyle e, organlarında bir şey oluyor. Hepsi yaşayamayabiliyor. Yani dıştan baktığımız gibi güzel gözükmüyorlar. İçten hastalıklar olabiliyor bazen. Ee, nasıl diyeyim böyle size? Ee, gen hastalığı gibi. Ona bizim yapabileceğimiz bir şeyler olmuyor açıkçası. Ee, yaşadığı yere kadar. Son zamanların en azından güzel yaşıyor. Zaten benim amacım hayvanların hiçbirinin eziyet çekmemesi. Gördüğünüz gibi güzel. Ee, taşları da arkadaşlar aldım, kaynattım. Kaynatmadan olmaz. Dışarıdan parazit ve benzeri e, hastalıklar da getirmek istemiyorum. O yüzden kaynattım. Siz de eğer dışarıdan taş alacaksanız, yani güvendiğiniz bir yerden olsun. Her yerden taş almayın. Bulmayın yani. Sokaktaki taşı da almayın bence. Ne olur ne olmaz. Kaynatsanız da ilaç dökülmüş olabilir. Bazı ilaçlar var böyle kaynatsanız da geçmiyor.
Doğadan almak en güzeli. Ormanda bulur, bulursanız alın. Ormanda veya işte köyünüzde varsa köyünüzden alın. Ama böyle sokakta, mahallede gördüğünüz taşları almayın. Alacaksanız da bence kaynatın. Yani şu hep kaynatın. Şu şekilde diyeyim. Nereden alırsanız alın kaynatın. İlla ki kaynatın yani. Bugün de lepistese doyduk arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.